Haksızlık, adaletsizlik, vicdansızlık yapana zalim, haksızlığa, adaletsizliğe, vicdansızlığa maruz kalana da mazlum diyoruz. Asıl olan ne zalim olun ne de mazlum. Çünkü Yüce Yaradan Celle Celaluhu la tazlimune ve la tuzlemun. Ne zulme maruz kalın ne de zulmedin. Ne haksızlık yapın ne de haksızlığa düçar olun. Yüce Allah Celle Celaluhu İnna Allaha la yazlimu, Allah Celle Celaluhu zulmetmez. Allah haksızlık yapmaz. Miskale zerre, zerre ağırlığınca Allah haksızlık yapmaz. Ve haksızlık yapanlar için de Allah ve seyalemul lezine zalemu, zulmedenler, haksızlık yapanlar şunu bilecekler, pek yakında görecekler. Eyye munkalibun yenkalibun, nasıl bir inkılapla, nasıl bir hal ile devrileceklerini, yok olacaklarını görecekler diyor Allah. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kim bile bile zalimin yanında yürürse, haksızın, adaletsizin, vicdansızın yanında yürürse İslam'ın dışına çıkar. İslam'ın halkası onun boynundan çıkar diyor Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Kim zalime sen zalimsin, arkadaş sen haksızsın, arkadaş sen vicdansızsın demezse, demekten korkarsa o İslam'a veda etmiştir. O İslam'dan çıkmıştır diyor Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır. Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytan, iftira eden de konuşan şeytan. Bir haksızlık var. Peki nedir haksızlık? Bir taraftan birisi açlıktan kıvranırken diğer taraftan göbeğini şişiren acaba dilsiz şeytan değil midir? Bir taraftan hakkını alamayan, hakkı gasp edilen ve bir taraftan da hakkı gasp edilenin sırtında kendi istikbalini, istiklalini hazırlayana karşı susmak dilsiz şeytan olmak değil de nedir?
Haksızlık karşısında susmayacaksın, boyun bükmeyeceksin. Haksızlık nereden kimden gelirse gelsin. وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ diyor Allah. Eğer siz zalime meylederseniz, haksızlık karşısında susarsanız siz de yanarsınız diyor Allah. Eğer bir haksızlık, bir zulüm var da siz bunun karşısında sessiz kalırsanız toptan hepinize isabet eder. Şu anda dünyada bir mikrop var. Adına bir virüs dedikleri bu virüs, efendi iyiyi, kötüyü, güzeli, çirkini, efendi zengini, fakir ayırt etmiyor. Herkese isabet ediyor. Haksızlık karşısında susarsanız zulme gelen ceza hepinizi kuşatır diyor Allah Celle Celaluhu. Susmayın haksızlık karşısında. 25 milyon kilometre kareye hükmeden Kanuni Sultan Süleyman kendi döneminin şairlerinden olan Baki'yi bir sebepten dolayı Bursa'ya sürgün eder. Kanuni şair olması hasebiyle şaire hükmü şiirce ifade eder. Bir şiirle hükmünü Baki'ye bildirir. Der ki Sultan Kanuni, Baki bet, Bursa'ya red, nefyi ebed, azmi bülent der. Dedeniz böyle demiş. Anladınız mı? Dedeniz böyle demiş. Dede torununu anlayamıyor. Dede torununu mezar taşın okuyamıyor. Deden diyor ki, kötü huylu olan Baki'yi Bursa'ya sürdüm. Orada devamlı kalacak, kesin ve yüksek kararım budur der. Şaire bu hüküm ulaşınca şair de irticalen der ki, nola kim nefyi ebed azmi bülent olduysa Baki, bilesin ki dünya mülkü değil Süleyman'a baki. Diyor ki ne ah ediyorsun? Neden inliyorsun ki? Ne fark eder ki seni şuraya sürmüş, şöyle yapmış, böyle yapmış. Bu dünya fanidir. Süleyman'a da kalmaz bu dünya. Sonra dönüp padişaha şöyle sesleniyor. Şaha, azmin de ispatı tehevvür eyledin. Buna çarkı felek derler. Ne sen baki, ne ben baki. Sen şu anda gücün var, imkanın var, istediğin sözü söyleyebiliyorsun, istediğin karar alıyorsun ama şunu bil ki bu dünya ne bana kalır ne de sana kalır. Bir gün yaptıklarının hesabını Allah sorar senden.
Haksızlık karşısında susmayacaksın. Hazreti Ali Efendimizin ifade buyurduğu gibi haksızlık karşısında susarsanız hakkınızla birlikte şerefinizi de kaybedersiniz. Susmayın. Haksızlık nereden gelmiş, kimden gelmişse hakkı haykırın, korkmayın. وَلَا تَحْسَبَنَّ اللّٰهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ. Korkmayın. Hakkı savunanın sahibi Hazreti Allah'tır. Unutmayın ki zalimlerin zulmünden Allah habersiz değildir. Bütün peygamberler haksızlık karşısına dikilmiştir. Ama belki eza çekmişler, cefa çekmişler, sıkıntılara maruz kalmışlar. Ama sonunda her zaman zalimler hak ettiği cezayı bulmuşlardır. İbrahim Aleyhisselam'a onca eza eden, cefa eden Nemrut'un zulmü yanına mı kaldı? Musa Aleyhisselam'a onca eza eden, onca zulmeden Firavun'un zulmü yanına mı kaldı? Diğer peygamberlere zulmedenlerin zalimlikleri yanına mı kaldı? Ve ahir zaman peygamberi, ümmetine karşı müşfik olan Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a Mekke'yi dar eden, o mübarek başına deve işkembeleri koyan, yakasını sıkıp da bayılıncaya kadar işkence eden o Ebu Cehillere, o Ebu Leheblere mi dünya kaldı? Kime kaldı? Kimseye kalmadı. Herkes yaptığının karşılığını eninde sonunda mutlaka alacaktır. Ama siz siz olun, bin defa mazlum olun ama sakın bir defa zalim olmayın. Sizin yüzünüzden kimse zarara uğramasın. Sizin yüzünüzden kimse başını yastığa koyduğunda gözünden yaşı yastığına akmasın. Sizin yüzünüzden kimse zarara uğramasın, ziyana uğramasın, ah etmesin. Unutmayın ki mazlumun ahı öyle bir inler ki o ah ile Allah arasında perde yoktur. Mazlumun ahı insanı perişan eder. Hani meşhur bir kıssadır ya, Horasan valisi adaletiyle meşhur Abdullah bin Tahir'in huzurunda üç tane hırsız. Hırsızlardan bir tanesi mazlumdur. Zaptiyeler üç tane hırsız yakalamışlar. Bir tanesini ellerinden kaçırmışlar. Onu ararken işinden evine giden demirciyi hırsız diye yakalamışlar. Haksız yere valinin karşısına çıkarmışlar. Vali üç tane hırsızı karşısında görünce demiş, atın bunların üçünü de zindana demiş. Tıkın bunları zindana. Ve üçünü de zindana tıktıklarında demirci abdestini almış. İki rekat namaz kıldıktan sonra Yüce Rabbisine dilekçesini yazmış.
Ey büyük olan Rabbim, sen en büyüksün, sen en yücesin, görüneni de görünmeyeni de bilen sensin. Bütün büyükler de küçükler de sana yalvarırlar Rabbim. Sana yalvaran da mutlu olur. Beni bu zindandan ancak sen kurtarırsın. Benim sesimi senden başka duyan yok Rabbim. Yusuf'u zindanda duyan Rabbim, kuyuda duyan Rabbim, benim sesimi de duy Rabbim diye dua ediyor. Ve yatağında mışıl mışıl uyuyan vali bir anda korkuyla, dehşetle uykudan gözlerini açar. Yanı başındakiler der ki, efendim nedir bu hal? Bir şey yok der. Tekrar yatağına yatar. Aynı hal üçüncü defada yatağından uyanınca çağırır zindancı başını. Der ki, bugün haksız yere içeriye tıktığımız birisi var mı der. Der ki efendim, kim haklı kim haksız ben bilmem. Ama üç tane hırsız diye zindana tıktıklarımız var ya, onlardan bir tanesinin gözyaşı hiç dinmedi. İçin için ağlıyor. Getirin bana diyor. Huzura getirildiğinde soruyor, nedir senin suçun? Diyor ki, ben kendi halimde bir demirciydim. İşimi bitirdim. Evime giderken senin zaptiyelerin beni yakaladı ve ben de suçsuz yere hapsedildim. Ben de içimi, ben de derdimi Allah'a döktüm. Allah'tan başka kim duyar seni? Dertlere Allah'tan başka kim derman verir ki? Sahip Allah olanın da sırtı yere gelmez. Ve vali der ki, senden özür dilerim. Hakkını bana helal et. Ve şu hediyemi de kabul et. Ve başın daraldığında, sıkıştığında da benim kapıma gel, bana gel sana yardım edeyim der. Kendi halindeki demirci der ki, tamam özrünü kabul ettim, hakkımı da helal ettim, hediyeni de kabul ettim ama üçüncüsünü kabul etmem, senin kapına gelmem der. Vali der ki, neden gelmezsin, neden? Diyor ki, benim gibi aciz, günahkar bir kulu için senin tahtını ters çeviren Allah'ı bırakıp sana mı geleceğim diyor.
Vali rüyasında 4 kişi valinin tahtını tersine çeviriyor. Almayın mazlumun ahını. Kimsenin zulmüne sebep olmayın. Ağlatmayın, inletmeyin. Unutmayın ki ufacık bir mazlumun ahı titretir şahı. Yine irşad kitaplarımızda der ki, mazlum bir kadın, sahipsiz yaşlı acuze bir kadın, padişahın sarayının kenarında bir gece kondusu varmış. Kadın çarşıya gitmiş ihtiyacı için, geriye döndüğünde kulübesi yerinde yok. Padişah gezerken nedir bu acayip bir yapı demiş. Benim sarayımın dibinde ne işi var bunun? Yıkın atın demiş. Yıkmışlar atmışlar. Ve kadın geriye döndüğünde, ey Rabbim, ben yoktum sen de mi yoktun? Bir kulübeme sahip de mi çıkamadın? Zalimlerin karşısında benim kulübemi koruyamadın mı Rabbim? Ve der ki irşad kitaplarımız, daha kadın ağzındaki cümleleri bitirmeden bir deprem, padişahın sarayı yerle bir olur. Ve la tahsebennallâhe gâfilen amme ya'meluz zalimun. Allah'ı gafil zannetmeyin. Gören Allah'tır, bilen Allah'tır. Şu yerden göklere ne çıkıyorsa, gökten yere ne iniyorsa, bütün bunları bilen, gören Allah'tır. Kulun ağzından çıkan duayı da, yüreğindeki ahı da bilen Allah'tır. Onun için siz siz olun da ne kimsenin zulmüne sebep olun, ne kimseye zulmedin, ne de kimsenin ahını almayın. Çünkü unutmayın ki ah ateştir, ah yakar, ah insanı perişan eder. Sakın ah almış olarak musalleye gelmeyin. Ah almış olarak mezara girmeyin. Eğer bir insanın gönül dünyasını incittiyseniz, gönül dünyasını sarstıysanız, dünyanızı sadaka olarak verseniz de inanın ki kurtulamazsınız. Yarın yevmül mahşerde Yüce Yaradan Celle Celaluhu belki namaz kılmayan kulunu affeder, onun merhametine kalmış. Belki zekatını vermeyen affeder, onun şefkatine kalmış. Emir onun, kul onun, karar onundur. Aynen İsa Aleyhisselam'ın dediği gibi, Ey Rabbim, bunlar senin kullarındır. Dilersen affedersin, dilersen de cezalandırırsın. Bunlar senindir. Ama yarın yevmül mahşerde Allah mazlumun ahıyla, mazlumun hakkıyla mahşere geleni asla affetmez. Siz siz olun. Kendi istiklaliniz için, istikbaliniz için, dünyanız için, menfaatiniz için sakın kimseyi ağlatmayın. Kimseye haksızlık yapmayın. Ne zulmedin ne de zulme maruz kalın. Çünkü Allah Celle Celaluhu zerre ağırlığınca kimseye zulmetmez. Allah alemlere zulmetmekten münezzehtir. Her cuma hutbeden sonra hoca efendiler şu minberde bir ayet okuyarak inerler. İnna Allahe ye'muru bil adl. Muhakkak ki Allah adaleti emreder. Adil olun diyor Allah. Adaletsizlik yapmayın. Vicdansızlık yapmayın. Haksızlık yapmayın. Kırmayın. Dökmeyin. Çünkü gönül yıkarsanız o gönlü kolay kolay tamir edemezsiniz. Gönül öyle bir cam, öyle bir camdır ki onun kırıklarını, onun sesini ancak Allah duyar. Mazlumun sesini Allah duyar. Mazlumun ahını öyle bir ses çıkarır ki o sesi sadece Allah duyar. O zaman siz siz olun da böyle bir sesin çıkmasına sebep olmayın. Siz siz olun da böyle bir sesin arşa ulaşmasına siz sebep olmayın. Dedik ya, 1000 defa mazlum olun ama bir defa sakın zalim olmayın.